Herkese merhabalar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine arkadaşlar tunus işi bir çalışma yaptım. Modelimiz mevsimlik örgüler için son derece uygun ve kolay. Şöyle yakından baktığımız zaman arkadaşlar, ayrıca düzgün bir model, gerek kıyılarımız, etek ucumuzda herhangi bir kıvrılma yok. Arka yüzümüz bu şekilde, yine orası da düzgün. Dediğim gibi çok da kolay arkadaşlar. Modeli birçok yerde kullanabilirsiniz. Yapımında şöyle anti-peeling özelliği olan, çok kalın olmayan ip kullandım. Buna uygun olarak da 3,5 numaralı tığ kullandım. İpinizin kalınlığına göre tığınızı ayarlayabilirsiniz. Kalın iple de olur arkadaşlar, ince iple de olur. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Zincir çekerek başlıyoruz. Yine ben bu başlama tekniğini arkadaşlar, hoşuma gitti bu benim. Geçen defa çift batmıştım. Bu defa teklisini yaparak başladım. Şöyle bakın, hafif uzatıyoruz zincirimizi. Şuradan tutuyoruz. İlmeği çekip bakın bırakmıyoruz. Bu boşluktan batarak tekrar ilmek çıkarıyoruz. Ve yine hafif uzatıyoruz. Şuradan tutuyoruz. Tekrar uzatıp tuttuğumuz yerden batarak ilmeği çıkarıyoruz. Etek ucunda arkadaşlar güzel bir görüntü oluşturduğu için benim hoşuma gitti bu teknik. Bu şekilde topladıktan sonra üzerinden ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Bakın bu şekilde. Topladığınız ilmek sayısı çift sayı olsun. Çift sayı üzerine birer tane kenar ilmeklerimiz. Şöyle hemen bakıyorum. 2, 4, 6, 8, 10. Şöyle 11. Hemen bakın dönüşümü yaptım ve bu şekilde 12 tane ilmek üzerine modelimi gösteriyorum. Burada hemen bir tane zincir çekiyorum ve sıradaki boşluklardan batarak ilmek topluyorum.
2, 4, 6, 8, 10, 12 tane ilmek topladım. Bu 12 ilmeğin üzerine şimdi ilmekleri geriye alıp modelin yapımına başlıyoruz. Modelimizin her sırası birbirinin aynı ve örerken arkadaşlar bir sıra çift sıra gibi durduğu için çabuk ilerleyen bir model. Şimdi sıra sonuna kadar ilmeklerimi topladım. Burada hemen bir tane zincir çekiyorum. Tığımdaki kenar ilmeği. Sıradaki ilmeği tığıma geçiriyorum ve ilmeğimi çıkarıyorum. Şuradan yine başlama tekniğinde yaptığımız gibi tutuyorum. Hafif uzattım bakın. İlmeği içinden geçirip bu tuttuğum ilmeğin içinden geçiriyorum ve sıradaki ilmeğin de içinden geçirerek ikisini birlikte çıkarıyorum. Tekrar hemen tutuyorum. İlmeği içinden geçirip tuttuğum yerden tığımı batırıp sıradaki ilmeği de alarak ikisinin içinden geçiriyorum. Yine bakın tuttum, içinden sıradakinden batarak bu şekilde iki sıra gibi oluyor örgümüz. Bu uzatmalarını daha da uzun yapabilirsiniz. Daha da kısa da yapabilirsiniz. Şöyle bakın tuttum. İçinden batıyorum. Sıradakine de batıp sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Bakın şimdi burada sıra sonunda artık bir tane kenar ilmeğimiz var. Yine burada içinden geçirip tuttuktan sonra tuttuğum ilmeği ve en son ilmeğimi ikisini birlikte alıyorum. Ve şöyle ikisinin içinden geçirip sırayı tamamlıyorum. Ve ilmeklerimi geriye topluyorum. Bakın bir sıra ördük ama sanki 2-3 sıra örmüş gibi örgümüz oldu. Bundan çok güzel file kazak türü koton iplerle arkadaşlar olabilir. Örneğimiz çıktı aslında. Şimdi yine sıra tekrarı yapıyoruz. Hemen bir zincir çekip Sıradaki ilmeği tığıma alıyorum. Uzatıp hafif örüp tuttuğum ilmeğin içinden batırıp sıradakinden geçirip aynı şekilde bir önceki sırada yaptığımız işlemi yaparak devam ediyorum. Sıra sonunda bir kez daha göstermek için arkadaşlar sıramı tamamlıyorum. Başlangıcımız, bitişimiz her sırada aynı. En son bunu da böyle yaptıktan sonra bakın sıra sonunda yine buradan batırıyorum. Son ilmeğimi tığıma alıyorum. İpimi ikisinin içinden geçirip burada ipimi yardım. Hemen tekrar yapıyorum. Bakın içinden battım. Son ilmeğimi aldım ve içinden geçirip tamamladım. Örneğimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Modelimi zaten videomun başında göstermiştim. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.